Arkadaşlar evet, bugün sıfırdan hesap Brawl Stars oynayacağız. Evet, şimdilik elmas kapmaca var tabii ki, şu an botlarla oynuyorum. Bunlar bot ya. Yok ettim, buharlaştı. Çalmaya çalıştım. Kızlarım. Aa, öldüm lan. <laughs> Hiç canıma bakmıyordum. Böyle biriktireceğim. Aa, hesaplaşma geldi. Tam daha hızlı kasacağım şimdi. Tamam. Aa. Aha, Poco çıktı. Tamam. Buharlaştı. Ha, şuradan ite var. Bitti. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.